<Gülüşmeler> ha ha ha. Ama salam dostlar dostlar bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Bravo Star oynayacağız. Gördüğünüz gibi bır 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 Bravo Star oynayacağız. Yani bütün şeylerimiz ala ben Bravo Star'ı daha çok bilmiyorum ona göre maç biraz çömeyim. Ne baka göre savaş kutusu. Ya oyun dolma. E. Ee, Alalım. Hemen alabilirsin. Arkasına hiçbir şey çıkmadı. Düngü... Düngü... Dün, gibi. Ya satayım. Korkuşu hastalıkları da diyeceğim artık ya. El miko Tamam. Bu kadar. Celebelere bakalım. Abi dün. Dün mega kutu açtım yeni çıkmadı. Abi omluklayayım bir şey çıkmayacaksa o oyunda. Yani oynamayalım bu oyunu. Oyun karakter çıkma üzerine geliştirme bir oyun. Tpc barkla. Bir. E, tek hesaplaşma Evet. Ben indi biraz özümüze gel. Bu kulağın kablosu benim parmağımı değil. Nervi. Hatta artık. Clash of klaş videos çekirdim. Ay. Ne kadar donur. Değilsen Brawl Stars donmaz. Ay ne kadar donur. Ay bu kadar donmak mı var? Ay burası da sen PUBG Clash of Clash için kasmalar ha. ne Daha sonra tepesini aldım. lazım da Clash of Clash Bunu bir çektim. Koy görek de dostlar onu tapadık. Bir şey olmayın. Asıl ben ümitsizlerden Ümitsizleşmeyin. Buradan vursam mı? Oradan mı vursam mı? Oradan, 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 oradan. adam mı? vursam mı? Oradan vursam mı? Anam tövbe şimdi. Vur vur vur. Tek, teki öldürdük. Yeee camon. Bu biz bu hesabla çok birinci ha. Anam satayım. Orayı nasıl çenemizden soğutacağız? Ayı. Amına koyayım. Ya, Aa, ya şu kulakçığın amına koyayım. Ee, şimdi piç orros Ölmedi mi? Lan e gezi çaldı. E öldü. E. Ve -pum -pum, pum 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 videomuzda bilinçli oluyoruz tekrar oynayalım abi ben 10 on dakikadan aşağı videoyu zor, zor zor en azı 9 ya da 8 7 dakika video çekmem abi hiçbir zaman daha zaman da oynayabilirim ne bileyim abi Minecraft serisi bağlandı Şu, onu söyleyeyim hiç kimse izlemiyor ama Yusuf binlerce Minecraft'ta pro adamlar var yani. Gidip onları izleyeyim. Benim gibi bir botu yok. Benim şey bir botu yok. Gidin o browser'sı. Bak sonra Minecraft'a geçmiş. bittiğinden sonra. Kaç okula çekeceğin adamlara bakın. Yani dostlar çok izlenme gelmiyor. Ben de gelmiyorum. Çok Sizden çok, özel Troy Sizden çok rica edeyim. Troysini umurum. Sizden çok rica ediyorum. Allah bu kanala abone olun da. Abone olun. Bakış istemi hiç. Hiç bakış yoktu. Ona hiç like de istemiyorum. Ama özünüz bilir. Yani kaybeden hiç şey zor Evet yani saçma sapan sorumuzdan sonra yine devam edelim. Evet arkadaşlar. Benim filmci yani filmci değil size söyleyeyim şimdiden. Ayın 21'i yeni Brawl geliyor. Yeee. Anan satayım. Ama yeee. Şeye kadar biz 60 yapmalıyız. 60 level. 60 şey. Abi kanma elimin orasına giriyor. Oraya giriyor. Yani. Ben rol mu seçtim lan? Ona Ben niye rozu seçtim? Yani aldırıyoruz şimdi. Kutaşlama videosunun gelmesini istiyorsunuz. Bir an 5 like gelsin. Abi hiç kim ise, hiç kim ise 5 like istemez videosuna. Ben 5 video. Beş... En az 7 diye. 7. Ana kıyım ya benim kıyım bilin. Ya yani nadir problem değil Adam sinif ulaşımdı. Demeli. Bir videosunu 20'ni izlənmə 5 dənə də abunə. Mənim 20, nəçə 26, 27 nə qədər videom var? Ən çox 8 izlənmə olub. Bunu başa düşdüm də. Onlar da, yəni ola bərə 2 dənə də, o da sənin yoldaşın. İkisi də sənin yoldaşın. Bu nə deməkdir? Basta belə getsəm. Olmirəm. Anamdan gelen her yaşı videolar izlensin ama. Ama izlenmiş. Öz seçim nasıl? Ben hiç ne diyebilirim. Ben zorlayabilmem ama videomu ben tezir tezir. Dile diyeceksiniz ki ne de. Abi bu lan dənlər. Bu abunə dilənir. Bu bax dilənir. Bu, dilənir. Abunə ol. Yox. Necəsiz? Sizə xoş gəldim. Yəni bağlanınca gətsə. O bura mənim məşğuliyyətimdir, bir baxın. Bilirsiniz niyə? Bir gündə bir video atmayanda ən nazlı bir video atmayanda ürəyim rahat olmura. Sizlə həm Yusif üçün nə qədər şeyəm də belə çox həvəsim var. Yani bomboş tanıştık bu videoda ama neyse. Bir maçta atak sonra ise video sonlandıra. Gelen bu videosunda belki de kutatsınma videosu ediyorum. Yani like için like için en önemli bu lan iş beni. Pu, Hiç bu bu sohbetini anlamadım hiç. Hiç. İstediğiniz istediğiniz şeyi çekemeyi. Apple için sen abone olsun. Bana ki. E, sen bunu çek. Bu çok izlenir şey. Onu çekerim. yüzüm çatı. yüzüm çatı. Onu çekerim. Gelin de çeta baş yüklüyorum. ana satayım. Neyse de yani bu kadar da danıştım. Benim her var. Ben buradan bakalım çekeceğim. Ve şimdi de konuşacağım ama şey olsun. Ne e de mana şey olsun. Ama mana olsa gelirler. mana olsa evde teş olan da çekeceğim. Bacım mana olsa olan yemez. Hehehe. Hehehe. Evet. Bel dostlar dostlar bugün videomuzdan bu kadar idi. Sağ olun görüşmek üzere. Danıştıklarımı hiç bir zaman yadınızdan çıkartmayın.